Şimdi arkadaşlar, ALTER column komutu ile sütunumuzda veya alanlarımızda veya veriler üzerinde güncelleme yapabiliyoruz. Şimdi personel isimli tablomuzda var olan arkadaşlar ad alanında 20 karakter veri girilebiliyordu. Şimdi bu ad alanını 20 karakterden 30 karaktere çıkartmak istiyoruz ve aynı zamanda bu ad alanı boş geçilebilir olarak işaretliydi. Biz buraya veri girişini zorunlu hale getirelim. Bunun için yine sorgulama pencereme gidiyorum. Az önce yazmış olduğum komutlarımı siliyorum ve baştan yazacağım. Bunun için ALTER table personel diyorum. Personel tablosunda bu işlemimizi yapacağız. Personel dedikten sonra Enter'a basıyorum ve ALTER column komutu ile bu işlemi gerçekleştireceğim. ALTER column arkadaşlar bir sütun üzerinde değişiklik yapmaya yarıyor. Yani tablomuzdaki bir alan üzerinde değişiklik veya veri güncelleme işlemleri için kullanılıyor. ALTER column dedikten sonra hangi alan üzerine işlem yapacaksak onun ismini yazıyoruz. Ad alanı üzerine işlem yapacağız. Ve bu ad alanının veri tipi daha önce varchar'dı, yine varchar olacak. Fakat orası daha önce 20 karakter veri alabiliyordu. Şu anda ise biz bunu artırıyoruz. 30 karakter veri alacak şekilde buraya güncellemesini yapıyoruz. Evet. Daha sonra veri girişi zorunlu olacak demiştik. Bunun için not null, yani boş geçilemez şeklinde belirtiyoruz. Execute diyerek sorgumuzu çalıştırıyoruz ve şimdi buraya bakalım. Ad alanımız 20 karakter boş geçilebilir şeklindeydi. Şimdi bu penceremizi kapatıyorum. Tekrar personel tablosunun üzerine gidip design görünümünde açıyorum. Ve tekrar baktığımızda ad alanımızın 30 karakter veri alabilecek şekilde güncellendiğini ve boş geçilemez şeklinde göründüğünü görebilirsiniz.